Arkadaşlar, aşılarda suyu ne zaman kesmeliyiz? Bugün yirmi dört Ağustos iki bin yirmi iki. Burada cevizlerimize sulama yaptık. Görüldüğü gibi aşımızı sulama yapmadık. Biz bunun suyunu Ağustos'un biri gibi kestik ve ondan sonra bir daha su vermedik. Bu sene iki defa su verdik diğerleriyle beraber. Niye su vermiyoruz arkadaşlar? Şu anda eğer ucunu gösterebilirse arkadaşımız, yakınlaştırabilirse kamerayla. Şimdi uçların hala büyümeye devam ediyor. Kırmızı kırmızı. Ha, şurada bir tane uç var. Şunu bir gösterelim. Bunu da bağlayalım. Şimdi şöyle yakından gösterirsek. Bakın arkadaşlar. Hala bunda büyüme devam ediyor. Eğer biz bundaki büyümeyi durdurmazsak ne yapacak bu? İlk sonbahar erken donlarda, ilk donlarda hemen donacak ve yukarıdan aşağı kuru kuru aşımızı kurutacak. Ama meyve veren ağaçlarımızda kesinlikle suyu hasata on gün kalana kadar devam ediyoruz. Ama aşılarda, yeni diktiğimiz fidanlarda iki üç yaşına gidene, geçene kadar, dört hatta dört yaşında bile eğer meyvesi yoksa kesinlikle suyu erken kesiyoruz. Meyvesi olmayan, soğuk vuran ağaçlarımızda da suyu erken kesmeliyiz. Eğer erken kesmezseniz, çünkü boş olduğu için büyüme devam ediyor. Mesela şurada bir tane de ağacımız var. Onu da bir göstereyim sizlere. Örnek verelim. Bu aşımız şu anda üçüncü yılı bu sene. Biz bunu aşı için, kalem için kullanıyoruz. Sert kesim yapıyoruz. Görüldüğü gibi sürgünlerimiz bu sene bakın üç metre, üç buçuk metre sürgünlerimiz var. Bunları da biz bugün ne yaptık? Sulama yapmadık arkadaşlar. Artık bakın bu pişkinleşmeye başladı. Büyümesi durdu. Görüldüğü gibi şu anda artık büyüme tamamen durmuş vaziyette. Şöyle de gösterebiliriz. Bakın büyüme artık durmuş vaziyette bunların. Eğer biz bunu sulasaydık bu kırmızı kırmızı daha büyümeye devam edecekti. Bu artık sonbahar erken donlarıyla alakalı hiçbir sıkıntısı olmayacak. O yüzden sulamaya kesinlikle aşılarda, fidanlarda Ağustos'un on beşinden sonra kesinlikle su vermeyin. Eğer ola ki çok aşırı bir sıcak gidiyor, mesela Eylül'e doğru da çok sıcak giderse <clears throat> çok az bir su verebilirsiniz. Ama vermemeyi tercih edin. Ha, ola ki çok aşırı sıcakta böyle buruşma gibi bir hal görürseniz, durum görürseniz ha, o zaman verin. Onun haricinde su vermeyin arkadaşlar. Hiçbir şey olmaz. Buna dikkat edin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.